Merhabalar, Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Zuhal Yıldız. Bir örgü anlatım videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü anlatımımız beşgen bir motiften ressam beresi yapacağız arkadaşlar. Fıstıklı ressam beresi yapacağız. Şöyle ihraç fazlası bir ipim var elimde. Bununla yapacağım. %100 premium akrilik bir iptir. Tığ numaram 4 milim. Anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla bana destek olmayı lütfen unutmayınız. Şöyle ipimi çıkarttım. Böyle geçişleri olan, renk geçişleri olan bir ip, bakalım nasıl duracak. Ben de size göreceğim nasıl duracağını. Sihirli halka ile başlayacağım örgüme. Şöyle bir kilitledim. Bir zincirim var. 10 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8, şöyle biraz ördükçe küçültelim. 9 ve 10. İlk sık iğnemin tepesine batıp kaydırma ile kilitliyorum. Şöyle sihirli halka ipimi de arkadan çekerek boşluğumuzu kapattık. Bir, iki tane zincirim var. İpimi doladım. Hemen dip noktasına şöyle uzatarak ilmeğimi çektim. Bir doladım. Bir daha, bir doladım. 3 defa bu şekilde alarak fıstıklar yapacağız arkadaşlar. Aralarda 2 tane zincirim var. Üçlü fıstığımızı yaptık. 2 zincirimizi çektik. Hemen yandaki sık iğnemizin boşluğuna fıstık yapacağız. 1 2 3 çektim. 1 2 zincirim var. Hemen yandaki sık iğneye 1 2 3.
2 zincirim var. Hemen yanındaki sık iğnemize 1, 2, 3. Bütün ilmeklerimi topladım. 1, 2 zincir. Bu şekilde bütün sık iğnelerimizin tepesine üçlü fıstıklar yapacağız. Sıramızın sonuna kadar gidelim. Sıra sonumuzda 10. fıstığımızı da yapıyorum. 2, 3. Bütün ilmeklerimi topladım. 2 zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fıstığımız oldu. 2 zincirle hemen şu ilk fıstığımızın tepe noktasına kaydırmayla geçtim. Şu sihirli halkamın alttaki ipini de daha ince bir tığ yardımıyla şöyle aralardan geçerek düğüm atarak bu ipi de hem sağlamlaştıralım hem yok edelim. 3 tane düğüm attım. Yeterli gelecektir. Şöyle ipimi de kesiyorum. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Şimdi şu boşlukların içine işlem yapacağım için bu boşluğun içine kaydırmayla girdim. 1, 2 tane zincirim var. Yine fıstıklar yapıyoruz. 1, 2, 3. Topladım. 2 zincirim var. Şimdi bu boşluğumuza 2 tane fıstık yapacağız. Köşe noktası oluşturacağız. 1, 2, 3. Topladım. 1, 2 zincirim var. Buraya 2 tane fıstık yaptım. Şimdi yandakine 1, 2, 3. Buraya tek fıstık yapıyoruz. 1, 2. Köşe noktamız burada oluştu. Şimdi buraya ikili. 3, 1, 2 zincir. Aynı noktaya bir fıstık daha yapacağız. 2, 3, 1, 2. Yanındakine tekli.
Yani bir çift bir tek fıstık yapıyoruz. Köşe noktamıza gelen yerlerde çift, orta kısımlarımızda tek. Bakın. Bura köşe noktamız olacak. Bura orta kısmı. Bu şekilde bir çift bir tek yaparak sıramızın sonuna kadar örelim. Son fıstığımızı da yaptım. Sıra sonunda yine ilk fıstığımızın tepesine kaydırıp şu orta boşluğa geliyorum kaydırarak. Yine iki zincir, 1 2 3 fıstığımızı yaptım. 2 zincir. Bakın burası köşe noktamız olduğu için buranın içine 2 fıstık yapacağız. 2 zincir. Şimdi burası kenar yerlerimiz. 1 2 3. Buraya tek. Şimdi buraya da bir fıstık. Alt sırada bir taneydi. Bu sıramızda iki tane oldu. Bir üst sırada 3 tane olacak. Bakın. 2 oldu. Köşe noktamıza geldik. Bir fıstık, 2 zincir. Aralarda mutlaka 2 zincir çekmeyi unutmayalım. 3. Devam ediyoruz. Tekli fıstığımız, tekli fıstığımız, iki köşemize geldik. Buraya aynı boşluğa iki tane fıstığımız var. Bakın bura <clears throat> bir kenarımız, bura bir kenarımız. Bakın iki tane fıstığımız var. Bir üstte şimdi buraya yapacağız, buraya yapacağız, buraya yapacağız. 3 olacak, 4 olacak. Büyüdükçe çoğalarak gidecek. 28 santim olana kadar tahminen 9-10 sıra kadar olacaktır. Ölçeceğiz ama <clears throat> sıra önemli değil arkadaşlar. Ölçü önemli bizim için. Şimdi ben bu iple 4 milimle örüyorum. Daha farklı iplerle örüp daha fazla sıra yapabilirsiniz. Önemli olan 28 santime kadar gelmek.
28 santim benim baş ölçüme yeterli geliyor. 53 santim benim kafa çevremin ölçüsü. Siz de ona göre büyütebilir, küçültebilirsiniz. 28 santim olana kadar örelim. Sonra gene birlikte devam edelim. Motifimi 28 santim ördüm. Şöyle size de göstereyim. Köşeden köşeye ölçtüğüm zaman 28 santim. Şimdi köşe noktama gene kaydırma ile geldim. İki zincirim fıstık yapıyoruz. Şimdi bundan sonra bütün şu boşluklarımıza, bütün hepsine tek fıstık yapacağız. Köşe noktalarında iki tane yapıyorduk. Şimdi tekerli fıstık yapacağız. Yine üçlü tek fıstık. Şapkamızın kıvrım almasını sağlayacağız. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olarak bildirim butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız da çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bunu yaptık. Bakın köşeme geldim. Burada bakın köşede tek fıstık yapıp devam edeceğim. Yine aralarda ikişer tane zincir çekmeyi unutmuyoruz. Evet. Şimdi şöyle kıvrım alacak şapkamız, beremiz. Tahmini 4-5 sıra kadar örmek yeterli gelecek.
Ben kamera arkasında öreyim. Kaç sıra olduğunu sizinle zaten video içinde paylaşacağım. Örüp geleyim. Şapkamıza, beremize kıvrımını verdik. Şu köşe noktalarımızı çiftli ördükten sonra 1, 2, 3, 4 sıra ördüm tekli olarak. Şu 28 santimlik bölgede bakın <clears throat> birinci fıstığımızdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra. Birinci fıstığımızdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11. Evet. Benim ipim 210 metre uzunlukta bir ipti. 210 metre uzunlukta bir iple yapacaksanız bu sıra sayılarını baz alabilirsiniz. Ama farklı iplerle yaparsanız ölçüleri baz alın arkadaşlar. Şimdi kapattıktan sonra bir zincir çekip boşluğa bir sık iğne yaptım. Devam eden boşluğa da ve bütün boşluklarımızı sık iğne yaparak şu kısmı da daraltmış olacağız. Bir 4-5 sıra da yeterli gelecektir sık iğnelerimiz. Bakın sık iğnelerimizi yapınca nasıl daralıyor. Sık iğnelerimizi yapıp geleyim arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Hemen şuradaki ilk başladığım bu boşluğa da battım. İlk başladığım sık iğneme kaydırma yapıp bir zincir çekip sık iğnelerime devam ediyorum. Şu boyu başınıza ölçüp büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bol gelirse tığ numaranızı düşürebilirsiniz. 2,5-3 numara tığ ile yapabilirsiniz. Veya bu şekilde eksiltme. Bakın bir aldım, diğerine battım.
Ve bir taneye düştü. 2 tane sık iğne. Böyle eksiltebilirsiniz. Dar gelirse aynı sık iğnenin içine 2 tane batarak artırabilirsiniz. Bunlar da püf noktaları. İstediğim ölçüye gelene kadar sık iğnelerini yapayım ben, geleyim. Son sık iğneme geldim, kaydırma ile kilitledim. Arkadaşlar bir yumak ipten bu kadar ipim kaldı. 100 gram 210 metre uzunluktaki bir ipten kapattım. Şöyle içten geçirerek gizleyelim. Görünmesin. Fazlalığımızı da şöyle keselim. Evet. Beremizin görünümü bu. Ben sayfamın etiketi var şöyle. Basic Rope etiketim. Şöyle başlangıç noktama bunu dikeceğim. Siz bu şekilde de dikebilirsiniz. Bir çiçek dikebilirsiniz. Bir düğme dikebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Beremizi paylaşırken de resimlerini de çekeceğim. Başımızda nasıl duruyor onu da görmeniz açısından. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı, beğendiğiniz bir video olmuştur. Farklı farklı renklerden yaparsınız. Güzel oldu böyle geçişli iplerde. Benim hoşuma gitti ama tek renkte yapabilirsiniz. Tek renk bir ressam beresi sayfamda paylaştım. Onun linkini de bunun altına bırakırım. Onu da görmek isterseniz. Hepinize sağlık, esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.